Tamam Önder Bey, gelir gelmez hemen size yolluyorum. Nerede kaldılar ya?
Yok abi bu dosyada, sen şuraya bak.
Merhaba kızlar.
Neredesiniz ya? Önder Bey en az 100 kez sizi sordu.
Aa, ya Mışıl Yaylı Yatakları'nın sahibi Kütürdettin Döşek Bey yaylı yatak reklamı için sizi bekliyor.
Hadi ya. Hadi dosyayı al, dosyayı al.
Hadi çabuk dosyayı al gel.
İçerideler.
Adamın biri karısına inek demiş. O da yani karısı da ona inmeyek çıkak demiş.
<laughs> Çok komik, çok komik.
Bakın,
Kütürdettin beyefendiciğim, çok komik.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Adam arkadaşının yüzüne bakmamış ama 95'ine bakmış.
Aman ne komik, aman ne komik. Kütürdettin beyciğim. Umarım bitmiştir, hiç gülecek halim kalmadı.
Şu bizim reklamı hazırlayan arkadaşlar saat kaç oldu hala gelmediler Önder Beyciğim.
Gelirler, gelirler Kütürdettin Beyciğim, hiç merak etmeyin.
Ah işte geldim. Nerede kaldınız be? Bir saattir Rüknettin Bey'le sizi bekliyoruz.
Kütürdettin efendim.
Kusura bakmayın geç kaldık ama boşuna geç kalmadık efendim.
Evet efendim.
Neden geç kaldınız acaba öğrenebilir miyiz?
Kütürdettin Bey'in mışıl yaylı yatakları reklamını hazırladık.
Evet, çok şahane şeyler bulduk.
Neler bulduğunuzu öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Hadi başlayın bakalım.
Evet, başlayalım efendim. Sevgili ihtiyarlar, mışıl yaylı yataklarıyla ölüm döşeklerinde huzur içinde son nefesinizi verirsiniz. Mışıl yaylı yatakları fazla debelenmeden huzur içinde öldürür.
Hı? Sevgili hapishane müdürleri, cezaevi ranzalarınıza mışıl yaylı yatakları koyarsanız mahkumlarınız daha mutlu bir şekilde cezalarını çekerler.
Neler oluyor Önder Bey? Lütfen söyler misiniz?
Vallahi ben de anlamadım. Herhalde çocuklar şaka yapıyorlar Rüknettin Beyciğim.
Kütürdettin efendim.
Pardon efendim.
Ne şakası canım? Mis gibi reklam işte. Nesi var?
Mis gibi mi? Böyle reklam mı olur be? Siz kafayı mı üşüttünüz ha? Kafayı mı?
Eğer en iyi adamlarım dediğiniz bunlarsa diğerlerini merak ediyorum Önder Bey.
Hop hop hop! Sen kendini ne sanıyorsun be? Alt tarafı bir yatak fabrikan var diye kendini bir şey mi sanıyorsun?
Ha, sen bizim reklamlara kusur bulacağına sana Kütürdettin ismini koyan babana kusur bul.
Eğer bu ikisini hemen kovmazsanız sizinle olan bütün anlaşmam biter Önder Bey.
O zaman sana güle güle Kütürdettin Bey. Çünkü Önder Bey senin gibi biri için bizi hayatta kovmaz.
Önder Bey bir tercih yapacaksa bu tabii ki biz olacağız.
Önder Bey parayı hiçbir zaman tercih etmedi. Aslanım bizi tercih etti.
Önder Bey bizi sever sever.
Bizi kovmaz Önder Bey, kovmaz. Arkadaşlar biz artık gidiyoruz. Sizinle çalışmak çok güzeldi. Sizi hiç unutmayacağız.
Ne demek şimdi bu?
Önder Bey bizi kovdu.
Ne? Kovdu mu?
Hadi eşyalarımızı toplayalım kanka gel.
Ya durun bir dakika, hemen gitmeyin. Önder Bey onu bir anlık sinirle söylemiştir.
Hayır hayır, geri dönemeyiz. Bizim de kendimize göre bir gururumuz var. Eşyalarımızı alıp gideriz buradan.
Kovulmak çocuk oyuncağı değildir.
Ne yani şimdi siz gerçekten gidiyor musunuz?
Kalsın onlar da.
Bilgisayar. Lanet olsun. Bu da kalsın. Ama klavyemi alırım. Bana ne? Hadi arkadaşlar, Allah'a ısmarladık. Yollarımız burada ayrılıyor.
Ara sıra çay kahve içmeye gelirsiniz değil mi abi?
Geliriz. O iğrenç çayını içmeye geliriz. Hepinize Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bağcım Allah'a ısmarladık. Güle güle. Hadi kanka gel. Kanka onları alsana.
Ya demek Önder Bey sizi işten kovdu ha. Dur ben şimdi onu bir arayayım da hemen sizi tekrar işe alayım.
Hayır anne, hayır. Sakın böyle bir şey yapma. Böyle bir şey yaparsan onurumuzu çiğnetmiş olursun.
İyi peki, tamam söyleme. Aman canım Allah aşkına, insan işten atıldı diye de bu kadar üzülür müymüş yani?
Ay, evet. Yeter ki insanın sevdiklerine bir şey olmasın, öyle değil mi?
Hiç de öyle değil. Onlar uydurulmuş avutma sözlerdir. Bir kere insanın işinden atılması çok kötü bir şeydir. Mesela işinden atılmış bir erkekle hiçbir kız evlenmez. En başta da ben evlenmem.
Reyhan çok haklı. İşsiz bir erkek ormansız vatan gibidir. Ya da ne bileyim Sibel Cansız bir televole gibidir.
Vay be, daha dün hem işimiz vardı hem de gücümüz. Oysa şimdi ikisi de yok.
Anne, Reyhan biraz komiklik yapsa iyi olur.
Doğru, haklısın.
Hadi
Reyhan, kızım hani şu geçen yıl Ağustos ayında kayak yapmak için gittiğin Bodrum maceranı anlatsana bize, çok komikti.
Ay evet, çok komikti. Hadi anlat canım.
<laughs> Hadi.
Hayır, hayır, anlatmam.
Hadi.
Hayır, anlatmıyorum. O anım hiç de komik değil.
Üf yani Reyhan, başka zaman evrim teorisini doğrulayacak kadar maymunluk yaparsın. Şimdi ciddi olacağın mı tuttu?
He.
Ben geldim aşkım. Ne oldu kocacığım? Yoksa yine bunlar mı moralini bozdu bakayım?
Ya keşke öyle bir şey olsaydı. İşten atıldık.
Aman ne olacak canım, bunun içinde bu kadar moral bozmaya değer mi?
Kızım alışmıştım oraya. Hem şu aralar iş bulmak işte o kadar kolay bir şey değil.
Vah zavallı vah. Üzüntüsünden kendi kendine konuşmaya başladı.
Üzülme aşkım, ben sana yardım ederim.
Ben açarım.
Tamam aç hadi.
Ben açarım dedim.
Ay tamam.
Duyduk.
Bu evde benden başka kimse kapıyı açamaz. Kim o?
Ah, <laughs> merhaba Reyhan kızım. Ay. Herkese merhabalar. Geçiyordum şöyle bir Mazhar evladımın mutfağına uğrayıp yemeklerin halini hatırını sorayım dedim. <laughs> Ay.
Hayır, Mazhar Bey'in mutfağından uzak dursanız çok iyi olur. Çünkü Mazhar Bey beş parasız, işsiz, güçsüz, zavallı bir insan. İşinden kovuldu o.
Reyhan keser misin?
Ya canım o anarşik herifin yanından ayrılman iyi olmuş. Boş ver.
İyi de işsiz kaldık baba.
Oo, üzüldüğün şeye bak. Ben şimdi reklam ajansı sahibi olan arkadaşlarımı ararım. Derhal acele olarak seni işe alırlar.
Alo, <laughs> Bekir'le mi görüşüyorum? A canım, benim ben Gazanfer. E ne var ne yok? E vallahi ne olsun işte, öyle idare edip gidiyoruz. Bekir be, benim damat çok iyi bir reklamcıdır ama şu ara iş arıyor. Senin durumun nasıl? Yani bir adama ihtiyacın falan var mıydı? Yani? Tamam, o zaman yarın sabah hemen gelip işe başlasın yanında. <laughs> Çok şanslısın evlat. Yarın sabah Mersin'e kalkan ilk otobüsü atlıyorsun ve Bekir'in yanında işe başlıyorsun.
Mersin'e mi?
Ne yaparsın evlat? Benim bütün çevrem Mersin'de. <laughs> Hay.
Saadettin'in bu kaşıntı tozlu atleti giyince çılgınlar gibi kaşınmaya başlayacak. Ve yolda araba kullanırken birden kaşıntıdan direksiyonun hakimiyetini kaybedip trafik kazası getirecek. Ve inşallah buraya benim yanıma gelecek. Yani tabii inşallah bu sefer böyle olacak. Ah, hoş geldin Ruhsar'cığım.
Hoş bulduk gözüm abla. Bu sefer de sulu karla geldim. İyice dondum vallahi.
Aman o kadar üşüdüysen şurada 2 dakika cehenneme uğrayıver. İliklerine kadar ısınırsın.
Aman gözüm abla, üşütüp de hasta mı olacağım sanki? Esas sevgili aşkım Mazhar zor durumda.
Aa, hayırdır? Yine ne oldu?
İşinden kovuldu. Şu anda çok mutsuz.
Ah, ne diyeyim Ruhsar'cığım, çok üzüldüm. İnşallah yeni bir iş bulur.
İş bulmak o kadar zor ki. Yeni bir iş bulana kadar bunalıma da girebilir. Yani senin anlayacağın gözüm abla, ona hemen bir iş bulmam lazım.
Sakın ha Ruhsar, böyle bir şey yapman kesinlikle yasak. Hayaletlik müessesesi iş ve işçi bulma müessesesi değildir.
Yani onun iş bulması için hiçbir şey yapamayacak mıyız?
Direkt iş bulamayız ama ona yardım edebilirsin.
Sağ ol gözüm ablacığım, bu bile benim için yeterli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El